Gün'Aysın sevgili izleyenlerimiz. Bugün üç Ekim iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, Ekim ayının ilk Gün'Aysın'ında yine sizlerle birlikte olmanın keyfi ve mutluluğu içerisindeyiz. Tabii bu arada radyo dinleyicilerimize de kucak dolusu sevgilerimizi buradan iletmiş olalım. Evet, güzel böyle güneşli, pırıl pırıl, sıcacık bir Bursa sabahındayız. Dün bayağı ciddi yağmurlar yağdı. Kentin değişik yerlerinde, bulutlar geçişlerinde sağanak yağmurlarla karşılaştı Bursa. Bu hafta sanırım biraz e, Türkiye genelinde de yağışların yoğun olacağını meteoroloji şimdiden duyurdu. E diyoruz ya, kışa doğru hızlı adımlarla ilerliyoruz. Güneşi gördüğümüz her gün keyfimiz e, bol olsun diyelim. Sağlıktır güneş. Her zaman e, güneşin faydalarını, elbette zararları var ama korunmak e, elimizde. Güneşin olduğu her yerde bereket vardır. Topraklar, çiçekler, hayvanlar ve insanlar güneşle enerji ve moral bulurlar diyoruz. Ve bol güneşli günler diliyoruz hepinize. Evet, haftanın bu ilk gününde biraz uzaklara gidiyoruz bugün. Aslında uzağa yaklaştırdık, çok da uzak değil. Dağ ilçelerimizden bir, biri olan Büyükorhan Büyük e, Belediye Başkanı Sayın Ahmet Korkmaz'ı konuk ediyoruz. Ne zamandır Büyükorhan'da ne oluyor, ne bitiyor açıkçası biz de merak ediyoruz. Neredeyse bir buçuk yıldır da oralara gitmediğimi fark ettim Sayın Başkan gelince. Biliyorsunuz hayvancılığın ve tarımın e, çokça yaşandığı ilçelerden biri. Uzak ama yakın olan bir ilçemiz. Bakalım Büyükorhan'da neler olmuş. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk Aysın Hanım.
Evet, çok oldu görüşmeyeli. İyi mi keyifler, sağlık, sıhhat?
Evet, uzun uzun zaman oldu.
Pandemi girince böyle bir hepimiz e, kapandık mecburen.
İyiyiz, iyiyiz. Evet, evet. Bugünümüze şükrediyoruz. Dediğiniz gibi e, pandemi her şeyi alt üst etti.
Evet.
Yani sizlerin de bizlerin de bazı planlarını, programlarını, projelerini bayağı bir e, değiştirdi.
Evet.
Ama bugünümüze şükür mücadeleye devam ediyoruz. İlçemizde de çok şükür herhangi bir yaramazlık yok.
Aman olmasın.
Mücadeleye devam.
Evet, neler yapıyorsunuz, neler yaptınız bugüne kadar? Yol haritanızı sonra konuşalım.
Aynen. Aysın Hanım, ben öncelikle bizi bu programa davet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ekranları başından, radyolardan, sosyal medya sayfalarından bizleri takip eden izleyicilerimize, dinleyicilerimize de selam ve saygılarımı sunuyorum. Büyükorhan biliyorsunuz Bursa'nın en uzak ve en küçük ilçelerinden birisi.
Ee, zor bir dönemde göreve geldik. Ee, gerçekten ülkede, e, ilçede ekonomik e, problemlerimiz vardı. Hemen ardından da e, pandemi gelince bu Covid on dokuz salgını gerçekten e, zor bir üç yıl oldu. E, bu da galiba bizim şansımızdan. Hani derler kırk yılın başı çıracı olduk, ay akşamdan çıktı derler bizim yörede.
<laughs> Güzelmiş.
Böyle bir dönemde göreve geldik. E, her türlü sıkıntıya rağmen sahada canla başla mücadele ediyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle, devletimizin diğer kurumları, merkezi hükümetin yardımlarıyla ilçede eksikleri gidermeye gayret ediyoruz. E, altyapıdan, e, yollardan, göletlerden, spor sahalarından üç yıldır pandeminin tabii ki zorlukları oldu ama pandeminin bize bir noktada faydaları da oldu. Ee, bazı yatırımlarımızı, bazı çalışmalarımızı sahada rahat yapma imkanı bulduk.
Hı hı.
Ee, şu an itibariyle bizim e, iki tane köyde, iki mahallemizde altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Diğerlerinde üst yapı çalışmalarımız devam ediyor. Toplamda kırk üç mahallemiz var. kırk üç mahallenin şu an itibariyle Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Büyükorhan Belediyesi'nin ekipleri, e, bir de e, D S İ'nin e, bir projesi dahil olmak üzere, Karayolları'nın bir projesi dahil olmak üzere kırk üç mahallenin yirmi birinde şu an çalışma var Büyükoran'da. Yani diyebiliriz ki Büyükoran'ın e, yarısı şantiye gibi çalışmaya devam ediyor.
Nüfusu kaç Büyükorhan?
Yaklaşık on bin nüfusumuz var.
on bin nüfusunuz var. Göç veriyor musunuz?
Evet. Göç maalesef veriyoruz. Göç veriyoruz.
Bunda en büyük etken iş sahası.
Bunda en büyük etken e, iş sahası var, e, çocukların eğitimi var.
Tarımın gerilemesi. Hı hı.
E, bu çok önemli. Sosyal güvenlik var.
Hı hı.
E, bu noktada insanlar e, mesela e, oradaki çocuklarımızdan çok güzel liseler ve üniversiteler kazananlarımız var. İster istemez e, peşinden aileler de buraya göç etmek zorunda kalıyor. E, bu var. Bunun dışında tabii ki sosyal güvence önemli. E, orada kalıp da e, insanlar e, hani daha profesyonel bir hayvancılık ve tarım yapamadıkları için şehre göçmek zorunda kalıyorlar.
Sizde hayvancılık biraz daha önde tarımdan bildiğim kadarıyla.
Evet, hayvancılık biraz daha önde ama şu an hayvancılık maalesef en zor günlerini yaşıyor e, ilçemizde.
<clears throat> Büyükbaş. Gerili. Evet, Türkiye'de öyle.
Hatta bütün Türkiye'de öyle. Bizde diğer dağ ilçelerine nazaran büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayısı daha fazla. E, süt tonajı günlük daha fazla. Ama e, iki bin yirmi iki Ekim itibariyle bunda e, çok büyük bir azalma var. Çok büyük bir düşüş var. Bu son zamanlardaki yem ve gübre fiyatları, maliyetler e, çok etkiledi üreticimizi.
Maliyetlerin artması tabii. Aslında hani tarım alanları açısından daha fakir bir ilçesiniz.
Evet.
Oralara sanayi yatırımlarının yapılması çok daha mantıklı. Ama niyeyse hep böyle e, tarım arazilerinin verimli olduğu yerlere sanayileşmeyi tercih ediyor Bursa galiba.
Şimdi e, o konuda sanayinin oralara gelebilmesi için e, ulaşımın, e, ne bileyim dağıtım noktalarına, lojistik merkezlerine yakınlığı, pazarlara yakınlığı çok önemli.
Hı hı.
O noktada biz dezavantajlı bir bölgedeyiz.
Evet, uzak kalıyorsunuz.
E, Sanayi onun için gelmez. Ancak e, hayvancılık ve önümüzdeki dönemde inşallah iki bin yirmi üçten itibaren bizim de yoğunlaşacağımız e, bir sektör diyelim, bir proje diyelim. Ekoturizm, kırsal turizm, yani alternatif turizm.
Hmm.
Bu çok önemli. Biz e, hani doğal güzellikleri olan bir ilçeyiz.
Hı hı.
E, bu noktada keşfedilmeyen bir ilçeyiz. Hani uzak olmanın bazı avantajları, çok uğranılmayan yerlerin e, doğal kalabilmesi, bazı değerlerin korunabilmesi.
Doğru. Aynen.
Bu anlamda inşallah iki bin yirmi üçten itibaren biz e, büyük oranda e, kırsal turizme e, ağırlık vereceğiz. Projelerimize bu noktada ağırlık vereceğiz. Altyapı e, hizmetlerimizin yaklaşık yüzde doksanını tamamladık diyebilirim.
Çok iyi.
Yani bu noktada mesela altyapısı, e, su şebekesi, kanalizasyonu e, olmadık hemen hemen hiçbir mahallemiz yok. İçme suyu sorunu olan birkaç mahallemizin dışında mahallemiz kalmadı. Bunlar da önümüzdeki bir, bir buçuk yıl içerisinde e, yüzde doksan beş seviyesine getiririz Allah'ın izniyle. Ondan sonra e, orada hem tarımsal anlamda hem de turizm anlamında e, belediye olarak da bizzat bu işin içerisine girip hem halkımızı teşvik etmek anlamında hem de alternatif e, ürünleri, alternatif projeleri e, ilçemize getirmek adına çalışmalarımızı yapacağız. E, şimdiden bazı projelerimiz var. İnşallah uygulamasına da iki bin yirmi üç yılında başlamış olacağız.
Tabii mesela diğer dağ ilçelerinde şu an turizmle ilgili çok ciddi yatırımlar yapıldı ve karşılık da bulmaya başladı gerçekten.
Evet. Evet.
İşte Harmancık, e, bizzat ben de gittim gördüm. Hakikaten çok başarılı. Keles aynı şekilde. Orhaneli bir yandan raftingi de başlattı. E, öbür taraftan e, evleri de bitirdi ve hizmete soktu.
Evet.
Bir tek siz kaldınız.
Evet.
Anladığım kadarıyla siz de önce eksiklerimizi tamamlayalım, sonra bu işe adım atalım niyetindesiniz.
Evet. Evet. Yani e, rutin belediyecilik hizmetlerini e, dediğim gibi yüzde doksanını hemen hemen tamamlamış bulunuyoruz. Bu noktada bizim de ilçemizde güzel değerlerimiz var. E, bir Bayındır mağaramız var. E, inşallah e, yılbaşından itibaren bir Derecik bazilikamız var.
Hı hı.
Taban mozaiklerinin hala e, yaklaşık bin yıldır, bin küsür yıldır e, orijinalliğini koruduğu bir Derecik bazilikamız var.
Hı hı.
E, onun dışında Görecik Yaylamız var. Kepez Seyir Tepesi var. E, Cuma Barajı var. İnşallah Cuma Barajı'nda zaten çalışmalarımızı başlattık. Orada bir e, göl restoran vardı. Belediye olarak biz e, orayı devraldık. Şu an Büyükşehir'in katkılarıyla restorasyonuna da başladık. İnşallah önümüzdeki yıl halkımızın hizmetine orayı sunmuş olacağız. Etrafındaki bungalov konaklama e, merkezleriyle beraber böyle e, gölet manzaralı e, güzel bir tesis ilçemize kazandırmış olacağız inşallah.
Hmm, güzel. Pandemiden sonra zaten böyle bir doğaya karşı daha bir sempatimiz arttı.
Kesinlikle. Bu arada Görecik Yaylamızın projesi tamamlandı. Orada da harika bir projemiz var.
Güzel.
Hani karavan kamp alanlarının, çadır kamp alanlarının, e, günübirlik kampçıların gelebileceği, e, onun dışında bungalov evlerin olduğu yaklaşık yüz yirmi yedi dönüm bir alan burası Görecik Yaylası.
Hı hı. Çok iyi.
Oldukça büyük ve güzel bir yer. Projemiz hazır. İnşallah iki bin yirmi üçte onu da biz e, uygulamasına başlamış olacağız.
Peki şey, eğitim ve sağlık anlamında Büyükorhan ilçesi ne durumda?
Eğitim ve sağlık anlamında bizim e, yeni hastanemize yaklaşık iki yıl önce geçtik biz.
Hı hı.
Büyükorhan'da güzel bir e, hastanemiz e, oldu. Sıfırdan yapıldı burası da. E, bu noktada bizim e, sadece haftanın belli günlerinde bazı uzman doktorlara ihtiyacımız var. Onu da ilgililerle görüşüyoruz zaten.
Hı.
E, çok güzel bir e, hastanemiz var. İlçenin ihtiyaçlarına cevap veren e, güzel bir hastane. Doktor noktasında İl Sağlık Müdürlüğümüzle, e, bakanlığımızla da görüşüyoruz. Ee, bazı uzmanlık alanlarında birkaç doktorun haftanın belli günlerinde bizi e, takviye e, etmesi bu sorunu ortadan kaldırmış olacak. E, eğitim konusunda da bizim ilçemizde Uludağ Üniversitesi'nin e, Meslek Yüksekokulu var biliyorsunuz. Burada üç bölümümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Av ve yaban hayatı, e, orman, ormancılık, bir de çocuk gelişim bölümlerimiz var.
Hı hı.
Bu noktada da e, doluluk oranı oldukça fazla. E, Uludağ Üniversitemizin diğer meslek yüksekokullarıyla kıyasladığımızda hemen hemen ilk beştedir e, doluluk oranı. Hani kaydını yaptıran insan, öğrencilerimiz bizzat da geliyorlar. E, bu vesileyle ben yeni eğitim öğretim yılının da hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Evet.
Belediye olarak da bizim e, yaklaşık yüz on bir erkek öğrenci, e, elli dört tane de kız öğrenciyi ağırladığımız misafirhanemiz var.
Hmm, onu soracaktım, yurt var mı diye.
E, yani e, onlarda da e, gerçekten büyük oran standartlarında iyi bir kalitede hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu noktada yeme içme sorunlarını orada çözüyorlar.
Yeme içme sorunlarını orada mı çözüyorlar? Hı hı.
Ee, şimdi önümüzdeki dönem için inşallah e, Diyanet Vakfımıza ait bir yer vardı. Oranın tahsisini de Ankara ile görüştük. E, tahsis talebinde bulunduk. Buranın restorasyonunu kaymakamlığımız, e, Büyükorhan Belediye'miz birlikte e, tamamlayıp orayı da kız öğrencilerimizin hizmetine önümüzdeki döneme, belki de ikinci döneme yetiştireceğiz.
Oo, güzel.
Öğrenci misafirhanesi olarak.
Bayağı yol kat edilmiş.
Evet.
Peki şey mi yani e, şu bilinir toplumda dağ ilçelerinde yaşayan e, çocuklar hep yüksekokul, üniversite mezunu olur, okumayı severler. Hani bir Artvin bir de dağ ilçeleri için bu tanımlama vardır.
Evet. Evet.
Büyükorhan da bunların içerisinde mi?
Büyükorhan bunların içerisinde özellikle son üç yılda e, bizim üniversite e, kazanma oranlarımız bayağı bir yükseldi. E, üstelik e, mühendislikler, e, tıp fakülteleri, eczacılık gerçekten çok e, üst düzey üniversitelere kazanan öğrencilerimiz var. Bu noktada da biz öğrencilerimize, öğretmenlerimize gurur duyuyoruz. E, anne babalarıyla gurur duyuyoruz. E, o konuda hani e, uzak olmanın, küçük olmanın e, aslında bir dezavantaj olmadığının en büyük göstergesi büyük orandaki e, öğrencilerimiz. İnşallah biz e, bu öğrencilerimizle Geçtiğimiz yıllarda pandemi dolayısıyla çok fazla hani yüz yüze bir araya gelemedik. E, ama özellikle e, iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrencilerimize daha sık bir araya geleceğiz. Onlarla daha fazla vakit geçir-, vakit geçireceğiz. Yurttaki öğrencilerimize zaman zaman bir araya geliyoruz. Hani üniversite öğrencilerimizle.
Evet.
İnşallah bunu önümüzdeki dönem lise öğrencilerimizin e, seviyesine de indireceğiz. E, bu arada öğrencilerimizin hani ilçedeki sosyal hayatı, spor hayatıyla alakalı da e, evet, ilçede sosyal yaşam tabii ki merkeze bakınca e, sınırlı.
Evet, biraz onu konuşalım. Sosyal yaşam nasıl? Tabii ki.
E, ancak biz bu sene Gençlik Spor Bakanlığımızın e, katkılarıyla ilçemize bir yüzme havuzu kazandırdık. Çok da güzel e, bir yüzme havuzu. Çevre düzenlemesini, altyapısını belediyemiz ayarladı. E, onun dışında şu an kullanılıyor.
Kullanılıyor mu peki? Hani tesisler yapılıyor da gerçekten kullanılıyor mu?
Şu an kullanılıyor. Yüzme hocalarımız da var.
Tamam. Sadece çocuklar mı kullanıyor?
E, çok çocuklar da yetişkinler de kullanabiliyor. <clears throat> Müştemilatının e, çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Halı sahalarımız var e, ilçemizde. E, bunun dışında e, kafeteryaları, e, iki tane sosyal e, alan öğrencilerimiz vakit geçirebileceği sosyal alan hizmete soktuk. İlkini iki bin on dokuz yılında, ikincisini de e, iki bin yirmi bir yılında e, faaliyete geçirdik. E, <coughs> güzel alanlar buralar öğrencilerimiz için.
Hı hı.
E, İnşallah önceki yıllara nazaran e, ilçede biraz daha e, sosyal aktivitelere e, katkı sağlamış olacağız.
Tabii çünkü hani hayat gerçekten çok kısa ve anı yaşamak lazım.
Evet.
Dolayısıyla hem çalışanlar için hem e, orada yaşayan tarımla, hayvancılıkla uğraşan insanlar için hem de üniversite gençliği için sosyal hayat çok önemli.
Evet.
Yani onların işte bir araya gelmeleri, buluşmaları için mekanlar sağlamak, işte yeme içmelerini temin etmek, ne bileyim zaman zaman sinema, tiyatro gibi ihtiyaçlarını karşılamak çok önemli. Bu konularla ilgili mesela belediye olarak neler yapıyorsunuz?
Şimdi Aysın Hanım, bizim bu konuda da gerçekten güzel çalışmalarımız vardı. Dediğimiz gibi pandemi bizim her şeyimizi alt üst etti.
Pandemi.
Ama iki bin yirmi üçü biz hem geçmiş dönemden halkımızın alacağı olarak görüyoruz, hem de iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin nasip olursa yüzüncü yılı olacak.
Hı hı.
Bizim bu konuda hani e, burada da çok fazla açıklamak istemedim.
Sürpriz olsun.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ait çok güzel çalışmalarımız var.
Hı hı.
Bunlar da genellikle e, sosyal belediyeciliği öne çıkaran sosyal etkinlikler, ilçe halkımızla, gençlerimizle, çocuklarımızla beraber olabileceğimiz, e, doya doya Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağımız harika projelerimiz var. İnşallah onları da halkımıza buluşturacağız. Güzel organizasyonlarla, çalışmalarla halkımıza buluşturacağız.
Peki şey misiniz, böyle sahada bir belediye başkanı mısınız yoksa hep makamda mı oturursunuz?
Evet, ben e, sahayı çok seven bir insanım. E, sürekli sahadayız. Bizi bilen insanlar e, sahada sürekli görürler. Zaten e, küçük bir ilçeyiz. Saha hakimiyetimiz de iyi. E, o memleketin çocuğuyuz. E, Bir de hani makamda bir programımız, randevumuz, toplantımız vesaire yoksa çok öyle kapalı alanda kalabilecek bir <laughs> yapımız yok bizim. İmzalarımızı atıyoruz, görüşmelerimizi yapıyoruz, talimatları veriyoruz. Sürekli sahadayız.
Hı hı.
Yani işi takip etmek aslında hem işi hızlandırıyor hem kalitesini artırıyor. Bu noktada da iyi oluyor.
Katılıyorum.
Bizim halkımızla diyaloglarımız da iyidir. Yani bir öğlen çayını bir mahallede içmek, akşam çayını başka bir mahallede içmek, o insanlarla hemhal olmak güzel bir şey. Seviyoruz biz bu işi.
Peki gittiğiniz yerlerde vatandaşla buluştuğunuzda mesela talepler ne yönde? Ne istiyorlar sizden?
Şimdi e, vatandaşların e, hani böyle klasik rutin belediyecilik adına bizden çok fazla bir şikayeti, çok fazla bir e, isteği, talebi yok. O noktada bizim e, yöre insanı, özellikle dağ yöresinin insanı kanaatkar insanlardır. Biz gidip hal hatır sorduğumuzda hiçbir taleplerin olmadığını, onların çok güzel bir duası var bizim eskilerin. Allah başsağlığı devlet düzgünlüğü versin derler. Biz Allah başsağlığı devlet düzgünlüğü versin derler.
Allah?
Bizim ihtiyarlarımızın hayır duasıdır bu.
<clears throat> İlk kez duydum.
Ee, bu, bu noktada zaten biz kendilerinin ihtiyaçlarını e, yine pandemi döneminde Cumhurbaşkanımızın da talimatıyla biz onların bir kutu hapını, bir ekmeğini bile ayaklarına götürdük ki hala götürmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Biz Büyükorhan Belediyesi olarak yedi yirmi dört ulaşılabilen e, bir belediyeyiz. Bugün gecenin yarısını aradığınızda karşınızda sizi cevaplayan, ihtiyacınıza koşan bir ekibimiz her zaman var. Bu noktada e, halkımızın e, memnuniyeti üst seviyede. Biz de insanımızla gurur duyuyoruz.
Evet, yani tabii onlar çok önemli çünkü hani vatandaş beklentiler her zaman e, <clears throat> yüksek ama artık vatandaş şey beklemiyor. Dediğiniz ya klasik belediyecilik hizmetleri, işte altyapı, yol, kaldırım, e, bunlar evet, olması gerekenler zaten oluyor bir şekilde ama sosyal belediyecilik işte e, vatandaşı Türkiye ile dünya ile buluşturma noktasında sizin şeyiniz vardı, hatırlıyorum ben, e, seçilmek için beyannamenizde internet demiştiniz, internet getireceğim demiştiniz.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Var sanırım değil mi ilçenizde?
Evet. Var. Hı hı, hı. Var.
Yaygın bir biçimde kullanılıyor.
Yaygın bir şekilde kullanıyoruz.
Evet, bize de mesela demişler ki halkla iç içe sahada olan bir belediye başkanımız var yorumunu yapmış Arif Yavuz. E, az önceki sorumuzun yanıtını aslında vatandaş cephesinden almış oluyoruz.
Evet. Evet.
Peki büyükbaş hayvancılık konusunda gerçekten e, önemli bir ilçesiniz. Nasıl gidiyor? Yani mesela oraya az önce sanayi gelmez dedik ama süt ve süt ürünlerine dayalı bazı işletmelerin olmaması.
Evet. Bu e, şimdi işletmelerden ziyade burada e, bizim e, hayvancılarımızı kesinlikle desteklememiz gerekiyor. Biz Büyükorhan Belediyesi olarak dediğimiz gibi e, zor bir dönemde belediyecilik yapıyoruz.
Hı hı.
Onlara hani böyle direkt dokunabilecek çok fazla faydamız olmadı işin açıkçası.
Hı hı.
Ama e, tarımla iç içe belediyeyiz. Biz e, geçtiğimiz sene itibariyle Hani ata tohumlarımızdan Yörük Türkmen tohumu olan buğday ekimi yaptık.
Hı hı.
Hasatını da yaptık bu sene. Örneğin samanlarını da bir çiftçi kardeşimize hibe ettik. Harmanı yanmıştı kendisinin. Samanları telef olmuştu. Biz belediye e, samanlarımızda bu kardeşimize hibe ettik. Kendimiz de bizzat tarımın içerisindeyiz. Yem bitkisi, e, Macar fiyi, e, e, ne bileyim hani yemlik bezelye, buğday ekimi geçen sene gerçekleştirdik. Önümüzdeki sene inşallah bunları biz belediye olarak artırarak devam edeceğiz. Hani atıl durumdaki arazileri ekip biçiyoruz, değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ama hayvancılık noktasında e, bizim yörede bu işler bir tık daha zor. Niye? Toprağın verimi mesela ovaya benzemiyor.
Doğru.
Burada örnek olsun diye söylüyorum. Hani burada bire on alıyorsanız bizde bire beş, bire altı anca alırsınız. E, kış çetin geçiyor.
Kış çetin geçiyor.
Uzun bir kış oluyor. Çetin bir kış oluyor. Bu noktada bizim e, dağ yöresi hayvancılarının, e, dağ yöresi tarımcılarının biraz daha e, desteğe ihtiyacı var. Şimdi yem fiyatlarının özellikle yükselmesi bizim toprağa biraz daha fazla e, önem vermemizi e, doğurdu.
Önem vermemizi sağlar.
Bu noktada yem ihtiyacını kendisi karşılayabilen çiftçiler ayakta kalıyorlar. Bu işler az da olsa para kazanabiliyorlar. Ama yemi dışarıdan alıp da hayvancılık artık bu saatten sonra insana kazandırmıyor. Çok da rentable değil yani.
Doğru, katılıyorum. Şey de var, hani bir sürü inekler kesildi, işte haberlerde de seyrediyoruz, yaşıyoruz da bunları. Ama et fiyatlarında mesela bir gerileme söz konusu değil genele baktığımızda.
Evet. Ya şimdi şöyle, e, bu iş arz talep meselesi.
Hı hı.
E, ete büyük bir rağbet var, tüketim var. Bunun e, yetişme noktası dünyada da bu noktada e, maalesef önümüzdeki yıllar daha da zor geçecek diye düşünüyorum. E, çünkü yani gıdanın kontrol edilmesi noktasında kırmızı ete karşı dünyada bir kampanya var. E, bunlar gerçi ulusal ve uluslararası e, politik sorunlar ama artık e, iki bin yirmi iki Türkiye'sinde ve dünyasında yaşıyoruz. Bugün dünyanın herhangi bir köşesinde meydana gelen hadise artık büyük oranda etkileyebiliyor. Önceden öyle değildi.
Doğru.
Takas usulüyle bir hayat yaşıyordunuz. Kendi yanınızda kavrulabiliyordunuz.
Doğru.
Ama bugün e, tavuk, yani beyaz ete ve kırmızı ete dünyada bir operasyon çekiliyor. Bu operasyondan maalesef e, büyük orandaki hayvancılar da tarımcılar da nasibini alıyor. Nedir? Bugün insanlığı kontrol etmenin e, birkaç yolundan birisi gıdayı kontrol etmek, enerjiyi kontrol etmek, göçü kontrol etmek. E, bu, bu noktada bakın biz e, hep bir çelişki olarak görmüşümdür mesela ben. Bir e, haberle, mesela bu bir sosyal medya haberi de olabilir. Biz basit bir haberle milyonlarca, belki de milyarlarca kanatlıyı e, itlaf edebiliyoruz.
Doğru.
Yani insanlık olarak dünyada bir haber atıyor, bir kuş gribi. Ne derece doğru?
Şu an Fransa yaşıyor mesela bunu.
Yani mesela İngiltere'de de e, oldu aynısı. Milyonlarca kanatlıyı itlaf ediyoruz.
E, bunun ben çok doğru olduğuna inanmıyorum. E, niye? Bugün Hollanda'daki, Fransa'daki çiftçiler ayakta, Avrupa'daki çiftçiler ayakta. E, yani ineklere karşı inadına komik, inadına saçma mesela bir şey geliştirdiler. E, doğaya zarar verdiği, ozona e, zarar verdiği, işte ineklerin salgıladığı gazın vesaire. Bu son derece komik şeyler. Bu noktada artık kanatlı itlafı gibi inek itlafına gitmeye başladı olay. Nedir? Kırmızı etin gıdanın kontrol altına alınması. Yani o yüzden diyorum önümüzdeki yıllar mesela dünya bu konuda çok büyük sıkıntı çekecek. iki bin yirmi üç yılı e, mesela insanlık için yeni bir milat olarak görüyorum ben. Ülkemiz için kendi ilçem başta olmak üzere e, son derece ümit varım. Ama dünya gerçekten e, zor bir döneme girecek. Biz Türk milleti olarak özellikle son iki yüz yıldır hani krizlerle boğuşmayı, e, ne bileyim zorluklarla boğuşmayı artık öğrendik. Biliyoruz nasıl ayakta kalınabileceğini. Ama e, bugün bunu bir Almanya, İtalya, Fransa, İsviçre, Avrupa ülkeleri bunu yapamazlar. E, bunu herkes biliyor. E, marketlerinde otuz yıldır fiyatı değişmedik ürünleri vardı bunların raflarında. Ama son bir yılda beş katına, altı katına, on katına çıkan ürünleri görünce hayatlarında yaşamadığı şeylerdi. Şimdi sıkıntı onları bekliyor ama gelecek inşallah bizim olacak.
Umuyoruz iyi niyetlerinize biz de katılmak istiyoruz. Çünkü sonuç itibariyle biz Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış bir milletiz.
Evet.
Ee, mücadelenin ne olduğunu iyi biliriz.
Kesinlikle.
Peki, e, son sorularım olsun. Şimdi e, Bursa ya da Türkiye'nin de, de çeşitli yerlerinden bizi izleyenler Büyükorhan'a ne bileyim bir hafta sonu <clears throat> niye çıkıp gelsinler?
Büyükorhan'a bir hafta sonu niye çıkıp gelsinler? Bir kere e, programın içinde de değindik. Büyükorhan doğal güzellikleriyle meşhur bir yer. Yani el değmedik e, tabiatı olan e, bir yer. E, rakımı yüksek, çok temiz bir havası var. E, gıda mesela bizim e, orada öne çıkan yiyeceklerimiz e, toprak fırınlarda akşamdan e, çamurla kapatılmış e, güveçimiz var. Saç kavurmamız var. Tarhana çorbamız var.
Et lezzeti var çünkü.
Yani kesinlikle yani e, oradaki hayvanların eti olduğu için çok daha doğal, çok daha lezzetli.
<laughs> En önemlisi o. Evet.
E, bizim e, Derecik Bazilikamız var, Bayındır Mağaramız var, Karalar Mağaramız var, Görecik Yaylamız var, e, Kepe Seyir Tepemiz var. E, yani büyük oranda gezilecek, görecek çok güzel yerlerimiz var. Erekçalı Şelalemiz var. İnşallah iki bin yirmi üçten itibaren e, konaklama sorununu da tamamen ortadan kaldırıp insanlarımızı büyük orana bekliyoruz.
Çünkü şey var artık, hani çadır ve karavan turizmi çok gelişti.
Evet.
Bungalov olmasa bile insanlar kendi e, şeyleriyle oralara gelebiliyorlar ve oralarda konaklayabiliyorlar ama bilmek lazım.
Kesinlikle.
E, o yüzden de biraz sanki oraların daha fazla tanıtıma ihtiyacı var gibi.
Kesinlikle. Evet. Evet. Yani altyapı e, eksiklerini tamamladıktan sonra yani insanları bugün e, dijital çağda yaşıyoruz.
Hı hı.
Hani reklam yapmak artık çok zor değil. Ama insanlar geldiğinde onların ihtiyaçlarını karşılayabilmemiz lazım.
Evet. Mahcubiyet yaşamamak lazım.
Onların gözünü, gönlünü, beynini doyurmamız ve doldurmamız lazım.
Doyurmak lazım.
Biz bu noktada e, çok az bir mesafemiz kaldı. Bu mesafeyi de tamamladığımızda inşallah hep beraber Büyükorhan'da bir lansman çalışması yaparız. Bu arada da e, geçtiğimiz ay ilçemizde bir film çekimi gerçekleşti.
Evet.
İnşallah galasını da Büyükorhan'da yapacağız.
Aa, güzel.
Orada da da yani biz medyamızda davet edeceğiz galaya inşallah.
İnşallah. Filmin adı ve biraz oyuncularıyla ilgili bilgi verirseniz en azından halkımız da bilinçlenir.
Yani e, onu e, inşallah e, galaya yakın davette size biz söylemiş olalım.
Peki. Şimdilik şey, sürpriz olsun diyor Sayın Başkan.
Sürpriz olsun. Evet.
Gördüğüm kadarıyla Büyükorhan e, aslında kapılarını hem Bursa'ya hem de Türkiye'ye açmış durumda.
Evet.
Yeter ki o kapıdan içeri girsinler diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki Sayın Başkan, kolaylıklar diliyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere iyi çalışmalar diliyorum.
Önümüzdeki süreçte çok mersi, sağ olun. Evet sevgili izleyenlerimiz, bugün Büyükorhan'a gittik. Orada neler olduğunu, neler yapılacağını ve bundan sonraki yol haritasında nelerin olduğunu Sayın Başkan'a sorduk. O da bize bu konuyla ilgili bilgiler verdi. Evet, böyle hafta sonları güzel havalarda, özellikle tam da böyle sonbaharın en güzel zamanlarında dağ ilçeleri hakikaten ilk adres olmasında fayda var. Hepsinin ayrı güzel yerleri var. Büyükorhan biraz uzak ama dediğim gibi o uzağa gitmeye değecek ilçelerden bir tanesi. Çevresindekileri görmek ve o güzelliği yaşamak adına size küçük bir önerimiz olsun diyelim. Bugünlük de Gün'Aysın'ın sonuna geldiğimizi hatırlatalım. Çarşamba sabahı on otuzda yeni konu ve konuklarımızla sizlerle birlikte olmayı umut ederek hoşça kalın, esen kalın.